Derin dondurucudan çıkan ateş bir evi kül etti. O esnada evde uyuyan 2,5 yaşındaki çocuk kurtarıldı. Erzurum'daki yangın yürekleri ağza getirdi. Yangın Horasan ilçesine bağlı Gerek mahallesinde bir evde çıktı. Çiçek ailesi 2,5 yaşlarındaki kızları evde uyurken tarlada çalışmaya gitti. O sırada evden bir anda dumanlar yükselmeye başladı. Durumu komşular fark etti, ev sahiplerine haber verildi. Aile eve gelinceye kadar küçük çocuğu komşuları kurtardı. Çiçek çifti tarladan eve döndüğünde yanan evleriyle karşılaştı. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. Yangın bir saat süren çalışmanın ardından kontrol altına alındı. Söndürme çalışmalarına yardım ettiği sırada çatıdan düşen ev sahibi Fatih Çiçek yaralandı. Yanan evde küçük çocuğun hayatta olması tek teselli kaynağı olurken jandarma ekipleri olayla ilgili soruşturma başlattı.